Bugün hurda olarak almış olduğumuz elektrikli bisikleti sol tarafta gözüktüğü şekilde kasası olan güzel bir araca dönüştüreceğiz. Araç şu anda çalışmıyor. Üzerinde aküleri ve beyni yok. Gösterge panelinde de büyük sıkıntılar var. O yüzden gösterge panelini iptal edip buraya normal elektrikli bisiklette olduğu gibi gaz kolu ve gidon takacağım. O yüzden üzerine mevcut bulunan gidonu çıkartmam gerekiyor. O yüzden içerisindeki parçaları gevşeterek gidonu dışarıya çıkartıyoruz. Aracın üzerinde kendi koltuğu yoktu. Koltuk demirinin olduğu yere kendimiz küçük bir koltuk yapacağız. O yüzden iki tane küçük profil parçasını koltuk demirinin olduğu yere kaynatıyorum. Bu demirleri kaynattıktan sonra sırt kısmına da yine aynı şekilde iki tane profil demir kaynatıyorum. Koltuğunu kendimiz yapacağız. O yüzden bir kumaş parçası üzerine kesmiş olduğumuz sünger ve sunta parçasını yerleştiriyorum. Üzerine ölçü alıp kumaşı kestikten sonra ahşabın üzerine süngeri sabitleyip kumaşı güzelce gerdirerek üzerine zımbalıyorum. Zımbalama işlemi bittikten sonra fazlalıkları keserek üzerine bir parça daha kumaş kesip o kumaşı da açıkta kalan yerlere zımbalıyorum. Koltuk parçalarını tamamladıktan sonra az önce kaynatmış olduğum profilleri siyaha boyuyorum. Hazırladığım koltuk parçalarını alt tarafa ve sırt tarafına ağaç vidasıyla vidalıyorum. Arka tarafını kasa yapacağım. Kasa yapabilmek için kaportayı yerleştirip buradan işaret almam gerekiyor. Çünkü kaynağı profillere yapmam gerekiyor. Şaseye kaynak yapabilmek için arka tampon üzerinden iki tane delik açıyorum. Buradaki delikler profil demir ebatında olması gerekiyor. Daha sonra iki tane profil demir parçasını açmış olduğum deliklerden şaseye kaynatıyorum. Bu profil demirlerin ucuna denk gelecek şekilde başka bir profil demiri kaynatıyorum. Buraya yapacağım kasa hareketli olacak. Çünkü herhangi bir şekilde motorda bir arıza meydana gelirse sabit bir kasa olduğu zaman motora ulaşmam imkansız olacak. O yüzden hareketli yapacağım. Arka tarafta ekstra tampon gibi gözüken profil demirleri kaynattıktan sonra hareketli olacak başka bir parça daha kaynatıyorum. Bu U şeklinde hazırlamış olduğum parçayı kaynattıktan sonra yapmış olduğum demir parçanın üzerine sabitleyerek üzerine iki tane mil menteşe kaynatıyorum. Bu mil menteşeleri kaynattıktan sonra kasanın zemini olacak profil demirlerle işaret alıyorum. Kasanın zeminini daha rahat olacağını düşündüğüm için yerde yapıyorum. Kaynatma işlemi bittikten sonra hazırlamış olduğum kasanın zeminini daha önce hazırladığım profil demirlerin üzerine yerleştirerek kaynatıyorum. Kaynakları iyice sağlamlaştırdıktan sonra menteşeler sayesinde kasanın zemini yukarı aşağıya hareket edebiliyor. Daha sonra kasanın kanatlarını yapıyorum. dört tane profil demiri kaynatıp üzerine yine aynı şekilde dört tane profil demir kaynatıyorum. Bu işlemleri bitirdikten sonra kasanın kaplamasını yapabilmek için saç parçalarına ihtiyacım var. Ölçüleri aldıktan sonra ölçüleri Ercan'a verip Ercan'dan saç parçaları kesmesini istedim. Ama Sercan bizde saç parçası yok dedi.
Nasıl olmaz dedim. Gel hemen ben sana göstereyim. Ben önden gittim. Ercan da peşimden geldi. Ercan'a saç parçalarını gösterdiğimde bu çamaşır makinesi saç parçası değil ki dedi. Ama sonuçta hurda. Bunu kullanabiliriz. Bence de kullanabiliriz dedi. İlk önce çamaşır makinesinin üst kısmını keseceğim ve bununla kasanın zeminini yapacağım. Çamaşır makinesinin üst kısmını temizleyip gerekli olan ölçülerde kestik. Hazırladığımız römorka yerleştirdiğimizde çok güzel oldu. Diğer parçaları da bazen taş motoruyla bazen de dekupajla kestik. Ama çamaşır makinesinden çıkartmış olduğumuz parçalar köşeli ve buradaki köşeleri gidermek için çekiçle ezmemiz gerekti. Bu saç parçalarını hazırladıktan sonra kasanın zeminini akıllı vidalarla sabitledik. Daha sonra kenarlarına da kesmiş olduğumuz parçaları kaynattık. Burada eski çamaşır makinesini de değerlendirmiş olduk. Hatta parça bile arttı. Kasanın bütün parçalarını kaynattıktan sonra direksiyon milinde de değişiklikler yapmamız gerekiyor. Direksiyon milinin üst tarafına kesikler atarak direksiyonu biraz yukarıya kaldırdık. Daha sonra bu kesikleri kaynatıp sağlamlaştırdık. Onun üzerine de elektrikli bisiklet gidonu kaynatıp sağlamlaştırıyorum. Direksiyon gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Şimdi hazırladığım kasayı boyayacağım. Kaportaya boya sıçramasın diye bir bez parçası serdim. Kasanın dışını siyah, içini ise kırmızıya boyayacağım. Boyama işlemi bittikten sonra gayet orijinal gözüküyor bence. Hiç çamaşır makinesinden alınan saçlarla yapılmış gibi gözükmüyor. Eski sistemdeki gösterge panelini keserek bizim gidonumuza uygun olacak şekilde ayarladık. Yerine takıp direksiyonun gidonun vidasını sıktığımızda gayet güzel oldu. Gaz kolunu ve fren elciklerini de gidonun üzerine yerleştirdik. Bu elektrikli bisikletin orijinal beyni olmadığı için başka bir fırçalı beyin takıyorum. Üzerine taktığım orijinal beyin değil. Biraz uydurmasyon olabilir ama bizim işimizi görecektir. Koltuğun altına dört tane akü yerleştiriyorum. Bu aküler hem seri hem paralel olacak şekilde bağlanacak. Yani toplamda dört tane akü aslında yirmi dört volt vermek zorunda. Aslında iki tane aküyle de çalışabilirdi. Ama biz kapasiteyi biraz arttırmak için elimizde bulunan aküler de küçük, yani yirmi amper saatlik olduğu için dört tane aküyü bu şekilde hem seri hem paralel bağlayarak kırk amperlik aküler elde etmiş olduk. Gösterge panelinin olduğu yere plastik boruyu ısıtarak levha haline getirmiş olduğumuz parçayı koyacağız. Onun için ortasına bir tane açma kapama butonu koyacağımız delik açıyorum. Daha sonra bu parçayı siyaha boyayıp gidonun üzerindeki yerine yerleştireceğim. Ama ilk önce buton bağlantısını yapmam gerekiyor. Burada bağlamış olduğum kablolar beyin üzerindeki kontak girişine bağlı. Yani buradaki düğme aslında kontak görevi görecek. Akü bağlantılarını tamamladıktan sonra arka taraftaki kaportayı yerine yerleştirip akülerin üzerine de kapaklarını takıyorum. Motorun üzerinde elektrikli frenler var. Elciğin altına yapıştırmış olduğum switch'e bu elektrikli frenin kablolarını takıyorum. Buradaki frene bastığım anda elektrikli fren çalışacak. Mekanik frene ihtiyacımız yok çünkü elektrikli fren çok güzel çalışıyor. Bütün bağlantıları tamamladıktan sonra elektrikli aracımızı dışarıya çıkartıp test ediyoruz. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor.
Hem elektrikli bisikletimiz oldu hem de arkasında ufak tefek malzemelerimizi taşıyabileceğimiz küçük bir kasası var. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.